Herkese merhaba arkadaşlar, ben Elifnur. Bugün sizlerle sınıfta uygulayabileceğiniz bir tanışma etkinliği yapacağız. İhtiyacımız olan tek şey bir adet mendil. Ee, bir de halay müziğine ihtiyacımız var. Dilerseniz başlayalım. Merhaba, ben Elifnur.
Merhaba, ben Mehmet Ali.
Tanıştığıma memnun oldum. Artık halay başı sensin. Evet, etkinliğimizin kısa bir örneğini az önce yaptık. Etkinliğimizdeki olay şu. Sınıftan bir kişi halay başı oluyor ve halay çekerek tanışmak istediği kişinin yanına gidiyor. Elini tutup onu halaya alıyor. Bu şekilde e, isim birbirlerine isimlerini söyleyerek tanışıyorlar. Daha sonra tanışan kişi mendilini tanıştığı kişiye veriyor ve bu şekilde halay başı o, o oluyor. Aynı şekilde o da gidip sınıfta tanışmak istediği bir kişinin elini tutuyor ve birlikte birbirlerine isimlerini söylüyorlar. Bu şekilde tanışmış oluyorlar. Bütün sınıf buna dahil edilebilir ya da eğer sınıf çok kalabalıksa sınıfı ikiye, üçe bölebiliriz. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.